Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve artık yarına hazırsınız. Yarın güzel bir gün. Astrolojik olarak değil, evet astrolojik olarak çok güzel bir gün sayılmaz ama yarın yine de astrolojiyi bir kenara bırakırsak yarın çok güzel bir gün. Yarın Zafer Bayramımız var. Ben hepinizin e, bayramını kutlarken demek istiyorum ki e, ülkemizin e, o şanlı bayrağı ilelebet dalgalansın. E, hadi gelin ama şimdi astrolojik kısmına da bir bakalım. Evet, otuz Ağustos Çarşamba günü. Gökyüzünde ne gibi etkiler var? Birazcık böyle kadersel ilerleyecek bir gün gibi gözüküyor. Neden? Bu çarşamba için diyebilirim ki çarşamba tamamen bütün gün neredeyse sallantıda, yani nasıl sallantıda? Boşlukta olacak. Evet, hani ay boşlukta kavramını benden çok duydunuz. Bazen çok kısa, sadece belki yarım saat kadar kısa bir süre boşlukta kalıyor ay. Bazen de epey uzun saatler boyunca boşlukta kalır. Hep anlatırım. E, ve evet, bu çarşamba işte o günlerden, hani ayın gerçekten uzun saatler boyunca neredeyse günün tamamında boşlukta kalacağı günlerden aslında. Bu da ne demek? Demek ki birçok şey E, havada süzülecek, kontrolsüz bir şekilde, kadersel, yani Allah'a emanet diyebiliriz bu noktada gerçekten. E, planladığımız birçok iş hiç planladığımız gibi ilerlemeyebilir. Aslında burada işin içinde biraz kader konuşacak. Çünkü evet, biz e, artık kontrol edemeyeceğiz gidişatı. O yüzden nasibimizde ne varsa işler bu şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor. Birazdan detaya gireceğim ama önce şöyle e, sırayla gitmek istiyorum. Sabah erken saatlerde ay boşluğa girmeden önce ay e, Uranüs'le kare yapacak. Bu da ne demek? Evet, işin içinde işin içinde Uranüs var sevgili dostlarım. Ay boşluğa girmeden önce son yaptığı kontakt Uranüs'le hem de kare yapacak. Dolayısıyla bütün gün işte sallantıda dedim ya, bu sebeple dedim. E, Beklenmeyeni gün, e, beklenmeyeni bekle günlerinden olacak bu çarşamba günü. Şaşırtıcı gelişmeler, e, sürprizlere e, karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. Buradaki sürprizler çünkü çok hoş sürprizler olmayabilir. Hazırlıklı olmamız gerekiyor. Sabah hemen erken saatlerinden itibaren bu etki başlıyor. Hatta sabaha karşı gece saatlerinden başlıyor aslında. Ve hemen saatleri de söylüyorum size: sıfır altı sıfır dört ile on altı elli yediye kadar. Yani şunu yuvarlarsam eğer sabah altı ile Akşam beşe kadar bakın o zaman diliminde ay boşlukta kalacak, hem de Uranüsyen enerjiyle birlikte boşlukta kalacak. O yüzden evet akşam beşe kadar gerçekten bir kere buna hazırlıklı olalım. Bir şeyler ters gidiyorsa yapacak bir şey yok. Sakinlikle, e, metanetle <laughs> bunu karşılayalım. Direnmeyelim. E, yukarısı ne yazdıysa bunlar gerçekleşecek gün içerisinde sevgili dostlarım. Önemli planlarınız varsa erteleyebiliyorsanız e, gerçekten e, tavsiye ederim e, ertelemenizi. Çünkü yani hiçbir şekilde kontrol edemeyeceksiniz gidişatı. E, bu anlamda hani daha kontrollü ilerlemek istiyorum, benim için çok önemli bir görüşmem var, bir işim var bugün diyorsanız eğer, mümkün olduğunca bir sonraki güne en azından hiç değilse ertelemenizi tavsiye ederim sevgili dostlarım. Peki bütün gün ay boşlukta. Yani Allah'tan aslında çalışmıyoruz. Bu da iyi bir şey diye düşünüyorum. Peki ne yapabiliriz? Dinlenebiliriz aslında. Sonuçta dinlenmeye de ihtiyacımız var değil mi? Ee, sevdiklerimizle böyle keyifli bir zaman geçirmek için ya da belki de hani kalabalıklara karışmak değil, tam tersi belki de birazcık e, yalnız kalmak, biraz sessizleşmek, biraz içinize dönmek isteyebilirsiniz. İşte bu çarşamba aslında e, buna e, iyi bir etki veriyor. Hani böyle bir şey yapabilirsiniz, bunu düşünebilirsiniz. Bunun dışında hani mutlaka benim halletmem gereken işlerim çok. O yüzden bütün günü ben kaybedemem diyorsanız eğer, bakın yeni işlere başlamayın. Bunun altını çizeyim. Çok önemli, çok hayati bir şeye başlamayın özellikle demek istiyorum. Ama ne yapabilirsiniz? Daha önce başladığınız işler, hani vardır ya bizim daha önce başlayıp da böyle bir türlü zaman bulup da bitiremediğimiz bir takım işler, böyle birikmiş işler. İşte bakın o birikmiş işleri halletmek için, onları tamamlamak için çok güzel bir zaman dilimi. O yüzden bu çarşambayı bu tarz işlere ayırabilirsiniz aslında. Çok da akıllıca olur sevgili dostlarım. Bu arada e, bugünlük videoyu tamamladıktan sonra sizinle bir link paylaşacağım. Nedir o link? Ee, çok uzun zaman önce aslında ben çektim o videoyu. Ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? Bu kavramla ilgili ay boşluktayken neler yapılır, neler yapılmaz gibi gibi birçok bilgi veriyorum o videoda. Olur da hala izlemediyseniz zaman zaman böyle hatırlatıyorum ama yeni gelen takipçilerim için yine bunu söylemek istiyorum. Çünkü yani bayağıdır paylaşmıyorum o videoyu. Yeniden paylaşayım, izlemediyseniz mutlaka göz atın. Ee, önemli bir kavram çünkü ay boşlukta ne olduğunu siz de öğrenin isterim açıkçası. Şimdi bakın ay boşlukta hadi beşe kadar boşlukta olacak ama sonra ne oluyor? Peki çarşamba akşamı nasıl bir enerji var? E tabii ki dolunaya doğru gidiyoruz. E, çarşambadan perşembeye olan gecede sabaha karşı Çok önemli bir dolunay var Balık burcunda. Hem süper ay, dolayısıyla kocaman göreceğiz ayı, hem de mavi ay deniliyor. Ee, bu arada mavi ay nedir? Ee, bunu da merak ediyorsanız ve videomu izlemediyseniz mavi ay nedir şeklinde bir videom var. Onun linkini de paylaşacağım bu e, günlük videodan sonra. E, fakat tabii ki bu dolunayla alakalı ayrı bir video hazırlayacağım sizin için sevgili dostlarım. Onu muhtemelen e, umarım bir aksilik olmazsa yarın hazırlayıp yarın paylaşırım sizinle. Orada detayları konuşuyor olacağız. E, şimdi ise sadece şunu söyleyeyim. Dolunay enerjisi kolay değildir ki bu dolunay da çok böyle kolay bir dolunay değil gerçekten. E, o yüzden hani çarşambanın genel enerjisine de bu yansıyor. O yüzden hani çok kolay bir gün bizi beklemiyor. E, bunu bilmek gerekiyor açıkçası. E, şöyle akşam saatlerde ayın Satürn'le kavuşumu olacak. Zaten Satürn'le kavuştuktan sonra birkaç saat içerisinde dolunay zaten meydana gelecek. Dolayısıyla gerçekten çok ağır bir enerji var. Peki akşam saatlerde hani dolunayı anlatmayacağım şimdi ama o Ay Satürn kavuşumu bizi ruhsal olarak çok sıkıştırabilir. Bir kere akşama doğru böyle çok sıkışık, çok mutsuz, çok depresif hissedebiliriz. Çok baskı altında hissedebiliriz. Böyle sorumluluklar sanki üstümüze böyle yığılmış gibi, o yükü taşımak ne kadar zor olduğunu fark edebiliriz. Böyle biraz ağır bir enerji var bu anlamda. Ay Satürn kavuşumları böyle yalnızlaştıran bir enerji taşıyor. O yüzden hani yine hoş değil bu anlamda. Biraz yalnız, sevilmiyormuş gibi hissedebiliriz ne yazık ki. Birazcık bu anlamda bu çarşamba günü bizi zorlayacak gibi gözüküyor. Evet sevgili dostlarım, otuz Ağustos çarşamba gününü konuştuk. Umarım bu bayram gününüz muhteşem geçer. Ve videomu burada tamamlarken yarın akşam için sözleşelim istiyorum. Yarın akşam yine karşınızda olmak dileğimle bu sefer Dolunay'ı anlatıyor olacağım sizlere. Dolunay süreci de umarım güzel geçer hepimiz için. Bol farkındalıklı ama kolaylıkla ve neşeyle geçmesini temenni ediyorum şimdiden. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.